Kısa boylu ünlüler. Hazal Kaya bir elli dokuz boyunda. Pelin Karahan bir altmış boyunda. Gözde Mutluer bir elli dokuz boyunda. Burçin Terzioğlu bir altmış boyunda. Şebnem Ferah bir elli beş boyunda. Öykü Çelik bir altmış boyunda. Yonca Evcimik bir elli dört boyunda. Hande Soral bir altmış boyunda. Sertab Erener bir elli beş boyunda. Vildan Atasever bir elli sekiz boyunda. Nil Karaibrahimgil bir elli beş boyunda. Seren Serengil bir elli dokuz boyunda. Özge Özder bir elli sekiz boyunda. Sevda Erginci bir elli dokuz boyunda. Ece Seçkin bir elli beş boyunda. Simge Sağın bir elli sekiz boyunda. Özge Özpirinççi bir altmış boyunda. Şenay Gürler bir elli sekiz boyunda. Tuğba Ekinci bir altmış boyunda. Duygu Yetiş bir elli altı boyunda. Meltem Yılmazkaya bir elli sekiz boyunda. Çağla Şimşek bir elli yedi boyunda. Melike İpek Yalova bir elli altı boyunda. Büşra Pekin bir elli sekiz boyunda. Zeynep Kankonde bir elli üç boyunda. Nazlı Pınar Kaya bir elli dokuz boyunda. Günay Karacaoğlu bir elli beş boyunda. Seren Şirince bir elli beş boyunda. Pelin Ermiş bir elli dört boyunda. Şebnem Sönmez bir elli dokuz boyunda. Aslı Altaylar bir elli dört boyunda. Nazlı Bulum bir elli sekiz boyunda. Ayça Eren bir elli altı boyunda.
Evren Duyal bir elli altı boyunda. Eylem Yıldız bir elli yedi boyunda. Seher Terzi bir elli dokuz boyunda. Adile Naşit bir kırk dokuz boyunda. Aslı Enver bir altmış beş boyunda. Peki sizlere soracak olursak en çok kimin boyuna şaşırdınız? Yorumlarınızı bekliyoruz.